Allah kabul etsin. Allah kabul etsin. Hayırlı iftarlar.
Bu iftarımıza katılımlarınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyoruz. Sayın Başkanım Osmangazi burada. Gördüğünüz gibi. Hiçbir zaman da sizi yalnız bırakmayacak. Çünkü siz de bizi yalnız bırakmıyorsunuz.
Bu mübarek Ramazan gününde bu güzel iftarı veren öncelikle Osmangazi Belediye'mize çok teşekkür ediyorum. Sizlere de hoş geldiniz diyorum. Evet, bu içinde bulunduğumuz mekan Bursa'nın en güzel yerlerinden bir tanesi. Başkanım buraya hedef koydu. Senelerden beri ilmek ilmek işledi. İşte bu güzel halini aldı. İnşallah en yakın zamanda tamamının açılışını yapacağız, kavuşacağız. Emeği geçen başta başkanım olmak üzere herkesi canı gönülden kutluyorum. Başkanım Bursa'ya çok büyük bir değer kattı. Osmangazi olarak Türkiye'nin bir sürü yerinden çok şanslı ilçelerinden bir tanesiyiz. Problemimiz en az olduğu ilçelerden bir tanesi. Ama her şeye rağmen nüfus artıyor. Yeni yerleşim alanları oluşuyor. Belediye başkanım da bu işi çok sevdiğini biliyorum. Sporu da çok sevdiğini biliyorum. Senelerden beri yaptığı yatırımları da biliyorum.
Başkanım da bahsetti. Bu akşam burada biz Osmangazi Meydanı'nda daha tam bitmemiş olsa bile ana fonksiyonların bittiği, ince işlerle uğraştığımız bir meydan lokantasında iftarda buluştuk. Tabii Osmangazi Meydanı belediyemizin çok önemli bir projesi. iki bin dokuz yılında göreve geldiğimizde başladığımız kamulaştırma süreçleri, kamulaştırma sonrası proje süreçleri, proje sonra uygulaması filan ve tabii hem bütçesi hem e, devasa bir yapısıyla e, önemli bir proje. Önemli olduğu kadar da e, belediye açısından e, ciddi maliyeti olan bir proje. Tabii bizler bunu <clears throat> projeyi uygulamaya başladık. Biliyorsunuz bir deprem gerçeğiyle karşılaştık. Yine bir pandemi sürecini yaşadık. Ekonomik krizler filan ama çok şükür bütün bu e, sorunlara, krizlere rağmen bizler bunu artık bitirdik. E, bu meydanla ilgili yapılan bu e, çalışmalarla birlikte burası otuz yedi bin metrekarelik bir alan.
Yani çok büyük bir alan. Bu alanda ciddi kamulaştırma süreçleri yaşandı. Hala arkada üç beş tane bina var. Tabii kamulaştırma sonrasında proje aşaması, proje aşaması ve uygulama aşaması, bunu iki etap halinde yapıyoruz. Burası Bursa'nın en kıymetli yeri. E, ticaret merkezi e, ve imar noktasından baktığımızda da üç emsal olan bir yer. Biz bunu tamamen kamuya tahsis ederek bu hale getirdik. Yani ticareti kaldırdık. Dolayısıyla bunun bütçesi de kamuya binmiş oldu. Spora belediyemiz başkanım da söyledi, ciddi katkı sağlıyoruz. Yani bir ilçede doksan yüze yakın bir tesisten bahsettiniz. Ee, bizim Osmangazi'de yetmiş sekiz tane tesisimiz var. Evet. Ve bunların kırk sekiz tanesini bizim dönemde gerçekleştirdik. Tabii atletizm salonu Türkiye'nin bir numarası. Yani bunu biz yaptık. Şu an bakanlığa devrettik. Yine e, buna benzer spor tesisleri, yüzme havuzları, beş tane yüzme havuzumuz. Tabii yeni dönem içinde iki tanesini sizlerle paylaşmak istiyorum. Yunuseli'den bahsettiniz. Yunuseli'de otuz dönümlük bir yerimiz var. Orasını inşallah bu dönem e, gençlerimize spor tesisi olarak kazandırıyoruz. Yine Kükürtlü Mahallesi'nde bir sporcu fabrikası yaparak orasında eski salon da orası. Şimdi orasını da yine salon haline getirerek orasında farklı branşlarda işte basket, e, handbol, e, badminton tarzı spor branşları için orasını bir şekilde kullanmış olacağız. Ve dolayısıyla spora yatırımlarımız devam edecek.